Cuma günleri izleyenleri ekran başına kitleyen Kızılcık Şerbeti yoluna dolu dizgin devam ederken RTÜK tarafından alınan karar izleyenleri şoka uğratmıştı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre kadına şiddet iddiasıyla RTÜK tarafından verilen 5 kez yayın durdurma cezası kararı bu akşam saatlerinde Show TV'ye tebliğ edildi. Kanalın karara itiraz hakkı bulunuyor. Mahkeme itirazı reddederse Kızılcık Şerbeti'ne 7 Nisan itibariyle yayın durdurma cezası verilecek. Bu nedenle itiraz mahkeme tarafından reddedilirse dizi 7 Nisan, 14 Nisan, 21 Nisan, 28 Nisan ve 5 Mayıs tarihlerinde ekranlara gelmeyecek. Dizinin yeni bölümü 12 Mayıs'ta ekranlarda olacak. Öte yandan dizi takipçileri Kuruluş Osman ve çoğu TRT dizisinde benzer sahnelerin yaşandığını ve RTÜK'ün pek adaletli davranmadığını ifade ediyor. Konuyla ilgili paylaşımda bulunan Sıla Türkoğlu, toplumumuzda kadınlarımızın yaşadığı acı gerçeklerle yüzleştirdiğimiz ve susan kadın karakterler göstermediğimiz için mi? RTÜK, Kızılcık Şerbeti'ne dokunma paylaşımı yaptı. Öte yandan toplum tarafından oluşturulan gündem nedeniyle RTÜK'ün geri adım atacağı umut ediliyor.